Merhaba arkadaşlar, Muhammed Arslan'ın yepyeni videosuna da hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar birlikte Evil Nun iki oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bu oyunu oynayacağımı söylemiştim ama birincisini dedim ama birincisini oynamayacağız. İkincisinde daha çok gelişmeler var arkadaşlar ve önceden mesela adımı falan yazdım bu oyuna. Yani yaptık. Direkt rahat rahat oynayacağız. Play tuşuna basalım. Bu ne abi? Peki bu ne lan? Bunlar alt yazı mı? Begin de bakalım. Oynuyoruz abi. Like atmayı unutmayın abi. Oyunu araştıracağız. Ondan sonra bu oyunun oynaması gelecek. Bir müzikle başladık. Bir tane kız var burada.
Sing me to sleep.
Ben oyunu araştırdığım için haberim var. Ama yine de izleyeceğiz.
Soon I'll be dreaming.
Bu alt yazılar yok mu?
We will carry on. I will always be your son. Sing you to sleep.
Sister Modalin. Herhalde rahibenin adı bu arkadaşlar.
Soon you'll be dreaming.
Onun odası büyük ihtimalle Sister dediğine göre. Görüyor musunuz? Bak rahibe burada hiç çirkin değil abi.
We will carry on. I will always be your mom.
Böyle bakıyor. Bu ne acaba? Rahibe burada o yüzden kafayı yiyor. Rahibe kafayı yiyor abi. Rahibe çok sinirlendi. Yoksa biz mi varız lan odada? Galiba biz varız. Aynen biz varız.
Why am I here? As long as you don't shut up for once, I'm going to let go of my little friends.
Ne bakıyorsun lan?
So be quiet.
Dedik seni küçük dostlarımla tanıştırayım bir şey dedi. Aa, Gami mi?
Hi, pretty. How did you know?
Yukarıda Gami yazıyor bu arada arkadaşlar. Eee gol. Öküze bak. Diyor ki güzel uyuyabildin mi tatlım dedi.
After these days with me, I'm sure you will regret being a bad student.
Biz galiba abi. Ben bu arada arkadaşlar e, oyunu oynadığım için belki öğretmeyebilir. Ha, öğretiyor. Çünkü videosunu daha önce de çekmeye çalıştım, olmamıştı. Ha neydi? He, otur pey. O öğretiyor oyunu bize. Çok teşekkürler kardeş. Çok da ses açmayak ya. Açmıyor. Ya o zaman bu kata gidelim. Direkt inelim abi. Oyunu şu an inceliyoruz abi. Oynuyoruz. Bu silah parçası büyük ihtimal. Aha. E bu kadar çabuk mu silah oldu? Yumurta silah oldu bu arkadaşlar. Şimdilik bir... Niye bu öküz zırlıyor? Ha, bir ses duydu galiba. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Yine buraya gidelim arkadaşlar. Yok yok, buraya gitmek. Ya gidek ya, boş ver. Büyük ihtimal burası tavan arası. Net. Tavan arası bence burası. Ben ne dedim tavan arası olduğunu araba. Ne diyorum ben abi tavan arası? Konuşmayı da bilmiyorum. Bakalım böyle. Şimdi arkadaşlar ben öyle gitmeyeceğim. Gördünüz mü? Boş ver boş ver. Ses çıkarmayacağız. Çünkü bu rahibe artık kafayı yemiş abi. Bizden bıkmış. Bizi o yüzden öldürmek istiyor. Buraları inceledik tamam. Sonra bu katlara geleceğiz yavaş yavaş. Oyun inceliyoruz. Rahibe bizi yakaladığında tokat atıyor galiba arkadaşlar. Çekiç mekiç vurmuyor eskisi gibi. Bu kat da varmış. Ha, buralar için ben bir şey getireceğim. Onu da yaparız. Ama ben buralara bir iyice bir bakayım be. Burada silah var da belki gizli yer vardır. Yokmuş. Buraya gidelim. Burası neresi acaba?
Guppy, Guppy, is it you? Is it you?
Bu da dondurma yiyor abi. Bu bu başka bir rahibe. Ne oluyor lan? Nerede?
Gelme öküz. Ben gitti. Ya bu ne yaptı? Rahibe'yi mi çağırdı? Mesela rahiben kimdir lan? Senin rahiben kim kardeş? Kardeş kardeşim şimdi dayanmayacağım. E, rahibe yok burada. Ses geliyor millet. Tamam abi, burası ne katı? Burayı tamam öğrendik. Aşağıda bir yer var. Oraya gideceğiz, bakacağız. Sadece rahibe gitsin abi. Bu da dondurma yiyor. Neden acaba? Tamam. Çok da korkmayak ya. Korkmak bize yakışmıyor abi. Alt tarafı sesi kıs ya. Çok da korkma yani. Oğlum rahibe aşağıda be. Ölmek istemiyorum abi. üç üç hakkım var. Oyunu araştırdım geldim de. Nereden iniyorsa. Ya benim sesimmiş lan bu. Kapat. Rahibe gelecek buraya, ben biliyorum. Bu ne? Kapalı. Neden acaba? Şimdi abi hmm, burası nereye gidiyor? Aynı yere geldik salak. Niye bizi uğraştırıyor? Ben gidiyorum abi. Selam. Dalga geçme. Tamam. Kapalı. Gidelim. Araştırdık bu tarafı. Şu ana kadar rahibe ölmedik abi. Sırf rahibe ölmemek için öyle kaçtım arkadaşlar. Yoksa korkum yoktur. Elhamdülillah. E üst katta bir şey oluyor bak ya. Valla koşturuyor bu tavuklar. Aha. Bahçe mi burası? Burayı da aç bakalım. Bu arada rahibe buraya geliyor diye bir haberim var. Atliç kilise mi burası? Bilmiyorum valla. Git abi. Burada ölebiliriz rahibe burada arkadaşlar. Burayı da ben araştırdım. Burada rahibe ölme riski var. Ve bir tane mezarlık kısmı varmış. Oo. Geç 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 geç. Tamam. Bu kadar mı abi? E burayı rahibe saklamak için kullanırız o zaman. Tabii yolu da bilmem lazım. Teşekkürler. Peki buraya rahibe nereden geliyor? Rahibe de merak etme, şimdi gelir bizi öldürür. Vay, kilise okulu ha burası arkadaşlar. Aha, içeride bir cam var. Belki rahibeye şu an ölmemi istiyorsunuzdur. Ama ölmeyeceğim abi.
Gitsene. İnşallah bu kapı sesini de duymuyordur rahibe. Yoksa ben ne yaptım şimdi? Dört tane yer kapatacağız. E buraya rahibe gelmesin sonra. İyi sen bilirsin oğlum. Kapatalım. Bir dakika, rahibe buradan gelebilir. O gelene kadar ben kaçarım. Rahibe var mı arkadaşlar? Yok. Bence rahibe kolay modda olduğumuz için bizi duyamıyor galiba. O zaman sıkıntı yok. Kolaydır. Ha, bir oda bulduk. Oda bulduk. Yemin ederim ses geliyor. Rahibe neredesin? Seni hiç özlemedim. Burayı kapatalım. Bize ne lazım abi? Arkadaşlar. Biliyor musunuz siz oyunu? Biliyorsunuzdur ya. Benden daha iyi bilenleriniz vardır. Çok mutluyum abi. Rahibe'ye ölmediğim için. Mutluyum ya. Buradakiler bir şey yaramıyor. Aa! Ya bir git öküz şişko ya. Bırak beni. Sonra rahibe gelecek. Ya gitti gitti. Vay şişkoya bak ya. Bismillah abi, ne oluyor? Oğlum ben oraya gitmem. Ha. Gitmem oraya. Çünkü rahibe ölmek istemiyorum. Niye böyle bir müzik verdiniz ya? İnşallah rahibe kesin burada ya abi ya. Burada burada biliyorum. Kesin öldük biz bu kapıyı açınca. Dombili bizi görecek. Ve biz de öleceğiz. Bu ne? İyi iyi alak lazım olacak. Aa! Fake attım, fake attım. Eee yedi ki yedi ki yedi ki. yedi ki yedi ki yedi ki.
Ölmek istemiyorum rahibe sana. Ama korktum. Bende böyle bir şey var arkadaşlar. Bir, bir tane korkunç yaratığa bir kere öldüm artık. Oyundan korkmuyorum abi. Ne oldu lan? Ha, geri geldi oyun. Bir an bug'a girdi. Şerefsiz rahibe ya. Bıktım senden. Bence rahibe gelecek. Gelir mi arkadaşlar? Gelebilir mi? Bir kere öldük rahibeye lan. Bir şey olmaz, daha iki gecemiz var. Bu sefer size özel arkadaşlar okul katını gezeceğiz. Gelmez be. Bismillah. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Hey, uyuyorlar. İyi uyuyun uyuyun, daha güzel. Ben de hazır bahçeye giderim. Parçamı alıp gelirim. Burası mıydı abi bahçe yeri? Neresiydi? Ha, burasıydı. İnşallah bahçe tarafıdır. Şimdi bunlar uyuyor ya arkadaşlar. Bu ikisi uyuyor ya. Ben de gideceğim. Şu şeyimi alacağım. Biz nerede öldük abi? Rahibe bu tarafa gene gelir. Az sonra gelecekler. Ama bize bir şey lazım. Abi nerede öldüm ben? Bu sefer rahibe geri mi alıyor eşyalarımızı? Alıyorsa ben bıktım abi, oynamam. Ama kaçış videosu gelir. Belki kaçarız oyundan. Aha buradaymış. Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Dur bakayım, elektrik kısmı var burada. Doğru. Doğru doğru. Burayı açmıyor büyük ihtimal. Buraya girelim. Ses geliyor. Hayır illa batarya değil mi? Senin ben. O zaman kaçak. Bu aralarda kapatayım da belki bir şey verir. Sana. Bize batarya istiyor bize arkadaşlar. Dört tane yer kapattık. Elektrik. Ve burası hala kapalı. Biz nereden girdik, nereden çıktık? Bence buradan çıktık. Şaka gibi nereden? Heh, buradan. Tamam abi, çok güzel. Geldik. Bu elimdeki bir şeye yarıyor abi bak. Elimdeki bir şey. Ve bize ee, ne lazım? Bize abi şurayı açmak için bir slot diyor, bir şey diyor. O yüzden yukarı kata gidiyorum ben abi. Yukarı kata çıkacağım. Biraz da bizimkileri izleriz.
Bu odaya umarım gelirsiniz. Eğer rahibeler bu odaya gelirse abi ee, şey yapacağım. Video kaç dakika olmuş? on beş dakikadır oynuyoruz abi. Bence rahibeler buraya gelmez. Daha iki gecemiz var. Biz oyunu oynamak için çok hakkımız var abi bak. Zaten videoyu da baya baya çekerim. Sizlere de atarım, izlersiniz. Zaten oyunu çoğunuz biliyor. Bir de ben burayı açınca çıkıyormuş rahibe. Yani büyük bir haksızlık olur. Ha vallahi yoklar. Buraya girdim. Ayak sesleri geliyor. Bence rahibe gelir buraya. Ne diyorsunuz? Bir on on beş saniye bekleyek arkadaşlar. Öncelikle abi ben bu oyunda kaçmak için bir şeyler yapacağım. Rahibe. Gene açtım. Gene kaçtım. Bu sefer rahibe gelsin. Oğlum neden rahibeyi çağırıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü e, o tarafı inceleyeceğim. Bak vallahi ses gel Aa, geldi geldi tamam geldi. Keşke buradan bakabilsek ya. Aptal rahibe. Gitme o tarafa. Çüş. La bunları da salmış. E ben oynayamam ki. Bunlar öküz gibi beni öldürür. Hele bu kaslı beni mahveder. Oğlum iki de bunlar benim yanıma geliyor ha. Ha buraya saklandığımı daha önce gördüler, ondan olmasın. Vallahi abi. Üçü de öküz gibi. Bir dakika, yumurta yumurtası var. Yumurta silahı bu yapmıştık değil mi biz? He mantık var lan, akıl var, mantık var. Bence o silahı alayım ben abi. Versen ben bunu. Ben o yumurtaları alacağım ya. Boşa mı? Boşa mı orada yumurta var? Boşa mı biz silah yaptık o kadar? Öküz ki, ke şerefsizler. Rahibe buraya gelemez ki. Gelemez. Hiç uğraşmayın. Rahibe buraya giremez. Belki gelir de buradan kaçarım ben de. Ne oldu?
Sabahtan beri bir şey yapamadım ya. Bir salmadınız ya. Bırak ya. Ya bırak arkadaş, o yumurtaları alıp ben ne güzel kaçacaktım ya. Rahibe'ye falan sıkardım. Ama merak etmeyin, yapacağım bu arada. Ben bunu alıyorum. Gidiyorum abi şey. E, tavan arası ne tarafta? Bu taraf mıydı? Galiba. Gitti bakalım. Biraz okulun içinde gezek abi. Tamam. Rahibe'nin. Bıktım rahibenizden de. Sen de bıktım ha. Sır aptal herif burada yokken. Bana bakın lan, biraz rahibe bu seslere gelir mi? Bence ruhu bile duymaz. on dokuz dakikadır oynuyoruz oyunu. Bir telli inceleyemedik. Kapı açılmıyor. Niye ikide bir beni gezdiriyor bu okulda? Üst kata gidelim mi? Gidelim ya. Üst katta dolu dolu şeyler vardır, ben biliyorum. Ve bu katta yok büyük ihtimal. Küz müsün? Kapat şu kapıyı. En azından bir şey buluruz belki. Değil mi? Yok burada bir şey. Tını. Ama rahibe. Rahibe buraya gelirse bir fake atarız. Net. Bu ne? Robert Walter. Hiç anlamadım. Şu boş boş şeyler çünkü. Bunu aldım mı? Gözlük bir işe yarayacak, ben biliyorum. Evet gençler. Birazdan kaçacağız. Buraları açamıyoruz. Okey. Ayak sesleri geliyor. Burada rahibe var. Bu okul kilise abi. Net kilise. Herkes biliyor. Resimleri de incelek, belki gizem vardır. Bu adamı ben gördüm böyle. Aynen. Bu adam kim? Jesus abi. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu? Şimdi diyeceksiniz o adam kim? Jesus. Sen diyorsun o kimdir diyeceğiniz. Rahibe yok değil mi? Okey.
Kattan gelmez inşallah rahibe. Bismillah. Rahibe bir taraftan gelir. Ben duydum. Bize bir şey lazım. O yüzden geldim buraya. Ses yok bu katta. Bence rahibe burada yok abi. Net aşağıda bir yerde. Ha Elisa. Bize aslında bu lazımdı gençler. Geliyor rahibe. Salak gibi ben dolabıma attım. Gelip öldürecekler beni abi. Net öldük. Evet arkadaşlar. Son birkaç şeye daha bakacağız. Sonra rahibeyi incelemekten bırakacağım. Sadece bir kere ne? Geldi biri bak. Öküz geldi. Öküzümüz geldi. Dolap da ne biçim bir dolap arkadaş. Bu arada hiç mi görmüyor rahibe? O kadar beyinsiz mi? Bak bu öküz geldiyse abi işimiz bitmiş demektir. Çünkü ee, yok bir şey, boş ver, ben söylemeyeyim abi. O kimdi? Ana size bir şey diyeyim mi abi? Oradaki cetvel aslında bir şey yarıyor ha. Orada bir yere gireceğiz. Orayı yaptıktan sonra da ya Allah ya Muhammed kaçacağız. Bir, bir dakika bekleyelim abi. Bir dakika bile beklemiyoruz. Bir on on beş saniye. Bence gittiler. Ne diyorsunuz, çıkalım mı? Çıkalım mı gençler? Çıktım valla. Cetvelimi alabilir miyim? Teşekkür ederim. Hı hı. Vallahi o katta bir yeri var. Vallahi. Senin ben. Pis şişko. Gir şuraya gir. Belanı vermesin senin. Şimdi diyeceğiniz videoyu niye durdurmuyorsun? Durdurursam işte durduruyorum valla. Yaca ben bence arkadaşlar kaçak ya. Şişko buraya gelmez. Vallahi gelmez ya. Hem ben bu taraftan kaçayım. Niye illa o taraftan kaçıyorum ki? Dolap yok. Ama oradan kaçmamız lazım. Allah büyüktür diyerek gidiyoruz abi. Kaçıyoruz.
Abi bak burada bir şey yok mu? Nerede tavan arası? Ya tavan arası lazım. Yoksa biz öldük burada, biliyorsunuz değil mi? Ben buradan çıkmamış mıydım? Ana! Oyunu kapatıyorlar. Abi oyunu kapatıyorlar ha. Tamam. Senin Allah belanı vermesin. Çıkardık. Evet arkadaşlar. Sabahtan beridir oyundan kaçamadık. Sırf bu cetveli götürmek için on saat uğraşıyorum. Tavan arası arıyorum bu katta. Ama abi hala bulamadım bak hala. Şimdi bu öküzlerin gelmesi on saat sürecek ve ben bunda eşek deli deli bunları bekleyeceğim. Ama beklemeyeceğim ama bana ne, beklemeyeceğim. <sighs> Bir videoyu durduralım gençler. Ben size gösteririm. Evet arkadaşlar yirmi altı dakikalara geldik. Ve biz hala bu cetveli götüremedik. Bu katta ses yok ki. Seni pislik. Rahibe geldi. Tipe bak ya. Biz sen ne yapıyorsun ya? Bir gece kaldı. Onda da bari şey yapalım. O üst kata gitmem abi. Üst kata gidince uyandı uyandı pislik. Rahibe beni gördü, geliyor. Geliyor. Ölmek istemiyorum. Sister Anna'nın odasına girdik. Burada bir tane pislik bir rahibe var. C'lere kaçalım. Bir şey vermedi. Vermedi. Bir tane mi bile vermedi. Ve öldük. O kadar incelemenin arasında sonunda öldük abi. Bakalım.
What is it? Still here? What are you doing with me?
Tite malakutana
Stop singing that weird thing.
Sevilla.
Kapattım arkadaşlar.
Aikana Devashmaya
Rahat rahat görün diye kapattım.
Ababahara. I will give you everything if you fulfill my wish.
Saçma sapan konuşuyor.
May Eliza enter the flesh of this human creature.
Yapma lan. Yaktı bizi.
You're an ugly and evil nun.
Ah, it seems that the spell has to be performed again. This is not the right child.
Ve bizi öldürdü abi. Game over. Ve evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.